Selam chat, ben Batu. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 100 abone özel yapmış olduğum BatuFlix V2 Texture Pack'i size için tanıtacağım. Ne zaman fazla tutmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada skin değiştirdim. Zaten baştan anlamışsınızdır video başlangıcından. Skin değiştirme arkadaşlar. Discord'dan bir tane arkadaşım yaptı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Texture Pack'le alakalı şunu söyleyeyim. Geçen Texture Pack'te bazı arkadaşlar ve ben Cross'u beğenmemiştik. Yani Cross kötü olmuş ama burada Cross daha güzel oldu bence. Onun dışında arkadaşlar pek biraz Pink Pack'e de kayıyor arkadaşlar. Yani geçen videoda zaten Pink Pack'leri görmüşsünüzdür. Ona göre tasarladım arkadaşlar. Onlardan biraz ilham aldım. Ondan sonra ise kılıçları zaten arkadaşlar büyük ihtimalle anlarsınız. İtzGlimps'den aldım arkadaşlar kılıçları. Bu arada turkuaz yokmuş. Yani sonra hırsız falan demeyin arkadaşlar, burada da söylüyorum. İtzGlimps'den aldım kılıçları. Yani adamın kılıçları çok güzel arkadaşlar, ne yapabilirim ki? Onun dışında arkadaşlar bloklar da böyle yani, blokları çok güzel yani. Tam böyle yani Bedwars oynatmalık arkadaşlar bloklar bence. Tam böyle Bedwars oynatmalık günler arkadaşlar bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar 100 abone olduk. Yani çok güzel oldu 100 abone olmamız. Yani kanalımızın gelişmesi açısından çok büyük bir hareket oldu bizim için. Zaten bu arada 100 abone özel video yaptık. Güzel bir video oldu, o da komik video oldu video. Onu da izleyebilirsiniz. İyi butona koyarım şimdi. Bu arada arkadaşlar bu videoya 25 ya da 20 like üstü bir şey gelirse çok sevinirim. Yani 20 like falan gelirse çok sevinirim bu videoya. Evet, biz buna hop kanka düş aşağı, okey. Yanımız yoktu ama yanımızın yanı evet kırmızı varmış ama kırmızı kırılmış zaten. Ama o bize gelecek büyük ihtimalle oradan. Neyse ya, sıkıntı yok. Betsiz de kazanabiliriz eğer bizi kırarsa. Ben kılıcımızı alalım. Bir tane kazma aldım yanlışlıkla ama olsun, işimize yarar. Kazmalar efendim de böyle arkadaşlar bu arada. Şöyle. Bunları da arkadaşlar zaten anlarsınız eğer videomu izlediyseniz. Geçenki pack'ten aldım yani Bed Wars videom vardı bu arada. Onu izlemediyseniz yine iyi butona koyarım. Oradaki pack'ten aldım arkadaşlar. Çünkü çok beğendim yani onları da. Tabi arkadaşlar tam olarak daha çizemiyorum yani pack'leri. Tam olarak daha tasarlayamıyorum hani açıkçası. Ama hani yavaş yavaş editliye editliye böyle gidecek arkadaşlar. Yani ileride daha güzel pack'ler yapacağım yani kendi pack'lerimiz olacak onlarda. Şimdi evet kırmızı var. Evet, kırmızı bize doğru gidiyormuş. Kırıldık, hayırlı olsun ama olsun, hiçbir sıkıntı değil, sıkıntı değil. En azından kırmızının yerini biliyoruz ama inşallah demir set falan değildir. Yoksa nane yeriz çünkü bizim setimiz yok. Evet, o eleman ateşi bu var büyük ihtimalle. Ve set olmuş. Aa, o zaman benim hemen set olmam lazım. Zaten şurada 9 tane şey olurdu, vardı. Tamam. Hemen set olalım biz de. O elemanın bu arada şeyi var arkadaşlar. Ateş topu var büyük ihtimalle. Gelmiş mi lan? Ana gelmiş. Hemen şöyle güzel bir şekilde kapışalım arkadaşlarımızla. Ve aldık güzel bir şekilde. Kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Evet, güzel bir şekilde winimizi aldık arkadaşlar. Ne zaman ikinci partımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi bazılarını bazı texture pack'lerden aldım. Mesela şu kılıçlar vesaire, ama kılıçlar çok güzel arkadaşlar gibisin yani ne bileyim kendime hakim olmadım. Bazılarını kendim yaptım, bazıları edit arkadaşlar. Bu arada yorumlarda da video fikri, yani video önlerinde bulunabilirsiniz. Arasında video fikri bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden saçma sapan video atmaya başlayabilirim, o yüzden video fikri vermeyi unutmayın. Bu eleman var değil mi? Ha, saklanıyorum la orada, yok saklanmıyor herhalde, AFK herhalde. Eğer AFK ise bir spam kill gider ya. Güzel bir rank kasarız da bence AFK değil. Neyse videoyu uzun tutmayayım arkadaşlar. Direkt eleyim arkadaşlar, AFK olsa dahi. Direkt eleyim, videoyu hiç uzun tutmayayım. Zaten bu bir tanıtım videosu. Hemen şöyle eleyelim arkadaşlar, tamamdır. Şimdi turuncu kırıkmış. Oradan bir mora gideriz. Tamam, orada mor varmış. O da zaten bize doğru geliyormuş arkadaşlar morda. Biraz üste çıkmam lazım. O da çıkacak zaten. Şimdi ben bunu atlayabilirim. Evet, bitti şey. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ananı. Hayır hayır, çok kötü hata yaptım. Aga be. Orada tutunup adama alttan vuracaktım ama adam uyanık çıktı arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şundan hemen en taşıyla kaplayalım bedimiz çünkü o adam bize gelecek. Evet, adamın bedi kırıldı şu anda. Hop aga be, vuramadık. Neyse tamam, o bizi oyalayacak biraz. Şöyle bir kendi koruması yapalım bir tık. Aa geldi. Evet, çok bir hata yaptık. Oraya çıkmayacaktık. Aga be, hayır ya. Çok kötü bir hata yaptık arkadaşlar. Oraya arkaya verdik kendimizi. Hop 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 kardeşim nereye ya? Kanka ne yapıyorsun? Ananı. Hadi hadi, hayır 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 hayır. Yalnız orada aşırı bir noobluk yaptık arkadaşlar. Neyse hiç sıkıntı değil. Neyse o zaman 3. partimiz ve son partimize daha geçelim. Evet, bu son partimiz arkadaşlar. Normalde biz dün texture pack tanıtımını çekmiştik Mert'le birlikte. Bu arada Mert'i illa ki biliyorsunuz arkadaşlar. 100 abonede 100 abone özel videomuzda da vardı Mert'te. Mert çıkmış arkadaşlar, lakin video bayağı hatalı olmuştu. Mesela bazı yerler donmuş falan, ses patlaması falan olmuş. Sesleri ayarlayamadım tam olarak o zaman da. Unutmuşum ayarlamaları. İşte oyun sesi falan fazla. O yüzden arkadaşlar video yani olmadı, yani olsa bile bok gibi olacaktı. O yüzden hiç yapmadım. Hemen şuraya atlayalım bir, tamamdır. Alt elmamızı yiyelim. Buna bir kapışacağız. Alalım şuradan. Evet. Onunu. Kanka o ne? Bir dakika. Arkadaşlar bu eleman büyük ihtimalle makroydu çünkü hani zaten adamı gördünüz. Adam benimle kapışmıyorken bile vurmaya devam ediyordu anca böyle. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz makro tuşu var. Adam oraya basılı tutuyor böyle sonuna kadar. Bir de ayarını sonuna kadar açıyorlar makronun. Bak görüyor musun arkadaşlar? Evet, çok güzel makro kanka. Kanka ya işte arkadaşlar görüyorsunuz. Abi biz bu makrodan bıktık, makrolar hile açmaktan bıkmadı ya. Allah. Bak saklanıyor bir de orada. Hop tüh. Yani şu makrodan bıktım abi ya. Yani Craft Rise falan çok uğraşıyor bunlarla ama hani adama yapacak bir şey yok çünkü buna bir koruma getiremiyorlar. Yani mouse'larda bu bir özellik. Maalesef öyle bir özellik var. Sonra işte bunlar kendine pro falan diyor, işte win alıyor bunlar. Çok kişinin hakkına giriyorlar bu arada. Hani ne bileyim abi, niye makro açıyorsunuz ki?
Bak bak tipe bak. Eleman da çıkmayı bilmiyor bak bak. Görüyor musun bak arkadaşlar bak. Görüyor musun? Eli 60 makroya. Bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar işte böyle makroyu açıyor sonuna kadar, o makro tuşuna basıp tutuyor böyle. Zaten illa dokunurum diye böyle tutuyor böyle. Açıyorlar makroyu, sonra adamların hakkına giriyorlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok bu evden gelmişse aşağı beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, kendinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.